Ah, demek hala aynı ha. Hiç yumuşam olmadı yani.
Maalesef.
Ah benim inatçı çocuğum, ah.
Pek yumuşayacakmış gibi de durmuyor.
Yani haklı olduğu yönleri de yok değil ama... Yani bu kadar da kin güder gibi olmaz ki. Ya Halil ya bir şey yapmamız lazım. Oğlan kendini yiyip bitirecek. Pınar desem perişan. Halil biz ne yapacağız? Ne hale geldik böyle?
Ya tamam Ayfer, yapma böyle ama. Bak ortalığı velveleye veriyorsun. Bulacağız bir çaresini.
Hmm, bulacağız Halil. Bulacağız da iyi de nasıl bulacağız?
Yani benim biraz düşünmem lazım şimdi. Hatta en iyisi ben biraz dolaşayım.
Buyurun Büşra Hanım.
Size müjdeli bir haber vermek için aradım Halil Bey.
E, hayırdır inşallah. Buyurun, sizi dinliyorum.
Salih itirafçı oldu. Söyledikleri sayesinde Serkan komiser tutuklandı.
Ne diyorsunuz Büşra Hanım? <laughs> Bu habere çok sevindim.
Evet, benim içim de çok rahatladı. Serkan komiser bu gece nöbetçi mahkemeye sevk edilip tutuklanacaktır. Artık oradan dönüşü olmaz. Yolun sonuna geldik.
Çok şükür. Ee, yani siz şimdi her şey bitti diyorsunuz, öyle mi?
Öyle görünüyor.
Büşra Hanım, her şey için çok teşekkür ederim. Hepsi sizin sayenizde oldu.
Ne demek, görevim.
Vallahi bizim için çok şey demek Büşra Hanım. Haber verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.